Kaşe kumaşlarda dikkat edeceğimiz önemli husus yön farkı. Ona çok dikkat edin. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bakın şöyle yaptığımızda eğer kalkıyorsa terstir. Eğer şu, şu şekilde yaptığımızda yatıyorsa düzdür. Şimdi bizim düz yüzümüz böyle. Yani bu şekilde boyunu vereceğiz. İkiye katladığımızda kumaşım kalıbımız sığmıyor. Sığmadığımızda bunu boyumuz yeterli geliyorsa şöyle şöyle ölçeriz. İncelterek bu taraftan alırız ki şuradaki kumaşımız ayrı ayrı parça çıkmasın. Onun için şöyle bir şey yapıyoruz. Böyle katlıyorum. En azından orada ayrı ayrı parçamız çıkmamış oluyor. Düz boyunu buluyorum. Ve bu yüksek bir bel modelimiz. Düşük bel istendiğinde bir kemer boyu mesela kısaltım isteniyor. beş santimden kısaltıyorum. Burayı bu şekilde katlıyorum. Mesela bu kalıpı yapacağımız kişiye darsa ona göre genişletme yapacağız. Kalçamızın işareti olduğu yer. Şu çizgiler kalçamızın denk geldiği yer. Buradan ölçüyoruz. yirmi altı geldi. Bunu tutuyorum. Buradan ölçüyorum. Bunu ikiye katlıyorum. Ölçümüz yüz üç geldi. Bizim olması gereken ölçümüz yüz dokuz. yüz üç ile yüz dokuz arasındaki çıkarma işlemi yapıyoruz. Aramızdaki fark altı santim olduğu için yan taraftan vereceğim. Buradan vermeyeceğim. Buradan verdiğimizde ağımız daralır. Buradan genişlik veriyorum. Genişliği buradan verdiğimizde iki santim verdiğimde iki santim buradan, iki santim oradan dört santim oluyor. Bunun iki katını düşünün. iki ön iki arka olacağı için. O zaman toplamda sekiz santim oluyor. Bize lazım olan altı santim. Biz şimdi sekiz santim olarak hesap edeceğiz. üç santim pay buraya veriyoruz. bir santim de dikişe gidecek. Ön fitil dikişimizi yapacağız. bir santim de ona daralacak. O şekilde şimdi kalıbımızı çizelim. Kumaşımızın kenarını ölçüyoruz. Eğer kumaşımız düz bir kumaşsa şu şekilde ölçtüğümüzde aynı ölçü geliyorsa düz boyumuz doğrudur. Kalıbımızı nasıl yerleştireceğiz onu da göstereyim. Kalıbımızın her kalıpta düz boyu vardır. Bu düz boyunu takip ederek kumaşımızın düzlüğünü düz koyduğumuzu o şekilde anlarız. Kalıp çıkarırken bu düz boy ipliği işaretini kesinlikle işaretleyin. Düzlüğüne emin olduktan, buraları ölçümüze göre ayarladıktan sonra üç santim, bir santim de dikiş payı. Kalıptaki düz boyumuz burası. Burayı ölçüyoruz. Kaç geldiyse yirmi üç. Ağırlık koyun üzerine ne koymak isterseniz şöyle itiyorum.
yirmi üç. yirmi üç şu düz boydan yirmi üç. Tekrardan kontrol edin. Sıkıntı olmasın. Dikiş payı için de üç santim veriyorum. Şimdi düşürüyorum ölçümü. Dize yaklaştık. Paçamız geniş olmasın diye. Dizimizin dengine kadar iki yaptım. Oradan sonra bir buçuk, bir diye küçültüyorum. Şimdi şuraya düz koyduğumda şurada düz olacak. Bu aradan genişletme yapmayacağım. Sadece kalça genişliğini yaptım. Burayı bir santimden yapıyorum. Rurikalarımızı bunlar için kullanın. Burayı da birer santimden işaretliyorum. Pens yerlerini işaretliyorum. Bu lastikli olmayacağı için pensimizi atacağız. Pens yerimizi işaretledim. Şimdi bunu bozmadan kesiyorum. Arkamızı kestik. Şimdi burası çıt yerlerimiz, onları işaretliyoruz. Boyu üzerinde ayarlamayı tercih ederim. Çünkü kumaştan kumaşa değişimler oluyor. Üzerinde boy ölçüsünü ayarlayın. Bak, kaldırmadan yüzü yüzüne bakarken ters yüzünü şöyle işaret koyun. Genişletme yaptığımız için pens yerimiz değişti. Arkamızda her zaman pens yerimiz, şöyle göstereyim. Orta, tam ortada olur. Ölçümüz neyse yirmi yedi. yirmi yedinin ortası kaçsa orayı işaretliyoruz, on üç buçuk ve burayı işaretledikten sonra on santim boyunda düz bir çizgi çiziyoruz. on santim. Ben şimdi bir buçuk bir buçuk ölçüde ayarlıyorum. Bir buçuk bu tarafa, bir buçuk bu tarafa.
Yerini işaretlerken bir buçuk bir buçuk verdiğimiz yerleri şu alttaki on santim indiğimiz yerle birleştiriyoruz. Şimdi karşı tarafa da pensimizin geçmesi için şimdi burası düz yüzümüz, tersini döndürüyorum. Bura tersimiz. Eşitliyorum. Ve şu şekilde pat pat dediğimiz işlemi uyguluyorum ve şu an pensimiz karşıya geçmiş oldu. Arkamız tamam. Arkamızı kaldırıyoruz. Arkamızı kestim. Şimdi önümüzde sıra. Bakın kumaşı hiç kaydırmadan aynı yön itiyorum. Nasıl kestiysek yani boyuna doğru o şekilde yine önümüzü de aynı şekilde keseceğiz. Ne kadar lazımsa onu bir öncelikle ayarlama yapıyorum. Şimdi üç santim yana pay koymuştuk dikiş payıyla beraber. beş santim üstten kısaltmıştık. Onu saklıyoruz. Küçük bel olacağı için. Kalıbımı kaldırıyorum ve düz boyu ayarını yapıyorum. Bir yerinden tutup kaç geldiyse aynı ölçüde ayarlıyorum. Kalıbımı yerleştiriyorum. Önümüzde de aynen düz boyumuz var. Şurayı katlamıştık. bir santim dikiş payıyla ister bunu aşağı doğru yapalım ki en azından yukarıdan kemer payımız çıkabilir. Pay vermiştik alt tarafa, onu veriyorum. Yaptıktan sonra düz boyunu ölçüyorum. Kaç geldiyse hepsi aynı şekilde ayarlıyorum. Şimdi yanlara üç santim vererek çizimime başlıyorum. Bu üç santimi nereye kadar yapmıştık? Dize kadar. Sonrasında düşüreceğiz. Dizin geldiğimizde iki santim, oradan bir buçuk, sonra bir santim. İç tarafları bir bir. Buradan genişletme yapmadık. Üstünden bir santim. Fermuar yapacağımız için patımızı da çiziyoruz. Patımız sıfır. Buralara birer santim dikiş payı veriyoruz. Çizimimiz tamam. Şimdi kesimimize geçiyorum.
Önümüzü bitirdik. Şimdi biz önüne dikiş yapacağımız için şimdi önünden bir çizgi çizeceğiz. Tam kumaşımızın ortası. yirmi altı. yirmi altının yarısını buluyoruz. on üç işaretliyoruz. Buradan da pattan sonra bakın. Pattan sonra ölçüyoruz. Kaç geldi ise yirmi yedinin ortası on üç buçuğu işaretliyoruz. İşaretlerimizi koyduk. Kalıbımızı kaldıralım. Cebimizi de bakın burada cebimizin resmi var. Bu cebimizin resminin bitim yerini işaretliyorum. Zaten pens de tam ve dikişin üstünde olacak. Pens yerimiz de orada. Boydan boya. Pens yerimiz ön sekiz santim boyunda yapıyoruz pensimizi. Cebimizin işaretli yeri burası. Buradan başlayıp tam yanından da gidebilirsiniz. Kumaşımızı ikiye katlayıp düz boyunu tam ayarlayarak bu kumaş katını bunu buranın sıfırına koyarak pat pat yapıyorum. Şimdi pat pattan sonra izim belli oldu. Burayı şu şekil çıkarıyorum. Bunu çıkarttıktan sonra şimdi yan tarafını düzlemeye geliyor sıra. Buna göre biz yenimizi yaptık. Şimdi şunu da üzerine koyuyoruz. Yanı yana. Bak şu çizdiğim çizginin dengine. Şu şekilde bedenimizin yanına göre kesiyoruz. Üst tarafta aynı şekilde üst yerimize göre ayarlı kesiyoruz. Şimdi bu iki parçamız çıktı. İki parça daha aynı şekilde kesiyoruz. Aynı dokuma yönünde yüzü yüzüne bakar şekilde koyuyorum. Bu şekilde sonra bakın bu kumaş katı genişlemesine bir yerlere lazım olur diye bu taraftan kesiyorum. Bu taraf iki katını olduğu için geniş bir pay kalıyor. Bu payı da istediğimiz yerde kullanabiliriz. İki küçük parçadan çıkarıyorum.
Şöyle beş santim açtığımızda o toplamda on santim. İki parça bundan kesiyorum. Biri uzun olacak. Fermuar patımıza denk gelmesi için. Şimdi cebimizin ağız kısmını da yapalım. Cebimizin ağız kısmı yuvarlak istersek yuvarlak, düz istersek düz, sizin isteğinize bağlı. Dört parçanın iki, iki yüzü yüzüne bakan parçamızı alıyoruz. Şöyle üstüne koyuyoruz. Aynı şekilde yerleştiriyoruz. Ben bu şekilde yani kendim pratikten elimin gireceği şekilde, çok büyük olmasını istemem. Bir de dikiş payı hesap edersek genişleyecek. Bu şekilde ayarlıyorum, çiziyorum. Toplamda iki ön, iki cep parçamızdan kesiyorum.